Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Huggy Wuggy'nin yeni lüks evine bakacağız. Gerçekten çok efsane bir ev almış. Aynı kendisi gibi mavi ve beyaz bir ev var burada. Burada da bir tane kırmızı arabası var ve otobüs durağının hemen yanında görmüş olduğunuz gibi. Burada kahveci falan da var. Gerçekten çok güzel bir ev satın almış. Kapıları da böyle büyük güzel kapılar. Neyse hemen girdik. Burada ne var böyle bakıyoruz. O da vlogu çekiyorum arkadaşlar. <laughs> Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün Huggy Wuggy'nin efsane yeni zengin evini göstereceğim sizlere. Harbi zengin yani, bizim evimiz gibi çok güzel bir evi var. Şimdi burada misafirlerin oturup yemek yemesi için masalar var. Masa ve sandalye var. Evin içerisinde dört beş tane masa ve sandalye var. Şuna bakın. Burada tablolar var. Şunlara bakın, ışıklara bakın ya. Efsane gerçekten. Burada da bir tane tablo var. Burada da var. Bayağı iyiymiş ya. Buradan özel bir yerden mutfağa giriyorsunuz. Böyle kapı kapısı da özelmiş ya. Ağzım açık kaldı harbiden. Bayağı iyiymiş. Burada bir süpürgesi var. Ekmeği, tuzu, karabiberi. Burada havuç doğruyormuş en son. Havuç mu yiyorsun o gün yoksa? Havuç pişiriyor galiba. Burada ocağıdır falan filan var. Saati var. Lambası var, açıp kapanıyor. Bayağı iyi. Burada dolabı var. Dolabı boş ama arkadaşlar yeni ev aldığı için herhalde ee, bu şekildedir. Neyse hemen şöyle üstümüze çıkalım bakalım. Üstte ne varmış? Ev üç katlı. Oo, bayağı iyiymiş. Bayağı iyiymiş. Burada bir tane piyanosu var arkadaşlar. Buradan okuyor kağıttan yazanları. Ne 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 ne. Abiye ekmek var mı abiye? Burada öyle şarkı söylüyor galiba Huggy Wuggy. Hemen şu karşıda bir geçit daha var. Burası ne? Ha, burası da tuvalete. Tamam. Ee, sabunu var burada elini yıkamak için. Burada bir aynası var. Burada tuvalet, tuvalet kağıdı falan. Tamam. Tuvalete girmeyelim. Tuvalet özeldir arkadaşlar. Burada fazla işimiz yok. Burada minik bir halı eklemiş. Buradan diğer kata çıkıyoruz. Vay, teras katı. Bayağı iyiymiş. Bayağı bayağı iyiymiş. Şu karşıdaki şey de onun galiba. Bilgisayar masası falan var. Oraya da çıkacağım. Orayı da bayağı merak ettim arka. Bunlar ne böyle be? Hırsızlar yine şehri mi bastı? Hey, siz de kimsiniz?
Köprüyü ele geçirdik. Eğer bu köprüden geçmek istiyorsan elli elmas vermen gerekiyor. Yoksa askerlerim seni kaçıracak. <laughs> Haha, ya da öleceksin. Ya da buradan geçemeyeceksin. Şehrin köprüsünü ele geçirdik. Defol git ya da elmas ver gel geç.
Elmas mı vereyim? Yok öyle bir şey ya. Kim kime elmas bedavaya verir? Asla size elmas falan vermeyeceğim. Gerekirse hepinizin işini bitiririm. Allah arkadaşlar, hemen bir alt kata inelim. Şu adamlarla gerekirse kavga edeceğim. Bu neymiş böyle ya? Köprüyü ele geçirmişler. Sanki kendi köprüleri. Babaanne, babaannesi yaptırmış sanki köprüyü.
Ben o Huggy Wuggy'nin diğer bilgisayarlı evine bakmak istiyorum. Çok merak ettim. Ama bu hırsızlara bakın. <gasps> Şu an beni görmüyorlar arkadaşlar. Camın diğer karşısındayım. Az önce üstüme üstüme koşuyorlardı. Şu an beni görmüyorlar gördüğünüz gibi. Çünkü camın içerisindeyim. Neyse arkadaşlar. Şöyle açalım kapımızı. Burada özel bir zırhımız var gördüğünüz gibi. Özel bir robot zırhı aldım sizler için. Böyle robota dönüştük. Gerçekten bayağı iyi arkadaşlar. Onun haricinde burada bir tane baltamız var. Böyle bir tane beyzbol sopamız var. Bir de çivili beyzbol sopamız var. Şimdi gelin bakalım buraya. Hepinizin işini bitireceğim. Gel bakalım. Hop! Kafana kafana vururum işte böyle. Dur baltayı alalım. Çat çat. Allah vuramadık. Hop vurduk. Küt. Allah. Dayak yiyoruz. Dayak yiyoruz. Dayak yiyoruz. Dayak yiyoruz. Gel lan buraya. Ah. Gel. Gelin buraya. Doğrayacağım size. Baltamla hepinizin işini bitireceğim adamlarım. Gelin bakalım buraya. Ah. elli elmas vereceğimi mi düşünüyorsunuz? Normal beyzbol sopasını aldım. <laughs> Neredesiniz? Gelin bakalım. Gelin bakalım. Hepinizin işini bitireceğim. Çok az kaldı arkadaşlar galiba. Bir yarısını öldürdük. Şey, aa bak orada Huggy Wuggy'nin evi ne kadar güzel gözüküyor. Hop. Ah. Ah. İşte böyle. İşte böyle kafana kafana koyacağım sopayı. İşte böyle işini bitiririm. Tamam, bunların da işini bitirdik arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim bakalım. Çaktırmadan. Abi orada da adamlar var. Neyse, önce Huggy Wuggy'nin şu yeni evine mi baksak acaba? Arkadaşlar size ne yapayım? Oo, orada da böyle şirket gibi bir şeyleri var. Galiba o da Huggy Wuggy'nin çalıştığı iş yeri. Bu da özel bilgisayar odası. Sadece bilgisayar, of ne kadar para harcamış Huggy Wuggy. Huggy Wuggy videolardan çok para kazanıyor arkadaşlar. Normaldir. Şimdi gelin bakalım buraya. Gelin bakalım.
Lanet olsun, sopayla vuruyor bize.
Haha, aynen öyle. Sopayla hepinizin işini bitireceğim.
Askerler saldırın.
Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. Hop. Ah! İşte böyle. Elime baltamı aldım. Balta efsane değil mi arkadaşlar? Şuna bakın ya. Balta bayağı iyi. Hop bam. Gel bakalım. Hop bam. Gel bakalım senin de Allah. Senin de işini bitireceğim. İşte böyle. Tamam gel bakalım. Hop ah. Vurdu bana. Yumruk atıyor. Nasıl yumruk atıyor seni? Pislik herif. Gel bakalım. Oğlum hepinizin işini bitireceğim. Size söylemiştim. Bunu Allah, köprüden aşağı düşüyorum. Gel lan buraya.
Seni atacağım adamım.
<laughs> Bak attın şu anda.
Gel bakalım. Ah! Ah, bana vuruyor. Gel buraya. Buradan çıkamayacaksın lanet olası. Anlaşalım bak. yirmi beş elmas ver, hemen seni geçireyim. Bak yarı askerimizi öldürmüş olabilirsin. O yüzden yirmi beş elmas istiyorum senden. Haha, vereceğimi mi düşünüyorsun gerçekten? Gel lan Allah. Gel lan buraya, işte böyle işini bitiririm. Köprüye yine geldik. Köprüye yine geldik arkadaşlar. Tamamdır. Demek siz köprüyü ele geçirirsiniz ha. Hop hop hop. Şöyle tam bize vuracakken kendimize kalkan yapıyoruz. Vuramıyor gördüğünüz gibi, kendisine de vuruyor arkadaşlar. Bu sopa bayağı güzelmiş ya. Sopayla kafalarına kafalarına vuruyorum. Kafanızı şişireceğim şimdi sizin. Ya lanet olsun, kafam şişti. Jack saldır şuna. Saldırıyorum abi. Beklesene ya. Adam sopayla geldi. Hepimizin işini bitiriyor, patakladı. Ha, bunları da öldürdük. Başka var mı? Yok, tamam. Oo, zırhım kırılmak üzere. Bir dakika, birazdan bakacağım. Hemen şu Huggy Wuggy'nin diğer yer, iş yerine gideyim arkadaşlar. İşlerini de bitirdim görmüş olduğunuz gibi. Kostümleri de burada. <laughs> Demek siz hırsız kostümü takıp şehri ele geçirmeye çalışırsınız ha. İşte böyle hepinizin işini bitireceğim. Arkadaşlar zırhımız baksanıza. Yeri... Allah! Bu ne be? <gasps> Allah! Zırhı çıkardım. Bir dakika arkadaşlar. Hop, şu telin üstünden atlayayım. Lanet olsun. Onun üstünden nasıl atladın? Aha, ben de atladım. Geldim adamım. Lanet olsun, harbi atladı ya. Hiç beklemiyordum atlayacağını. Bunlar iyi hırsızmış arkadaşlar. <laughs> Bunlar dolandırıcı ya da hırsız galiba, bilmiyorum. Burada da bir tane çocuk parkı varmış. Çok güzel. Birazdan gelip oynayacağım burada. Tamam, burada da az kalmış. Köprünün altını bile ele geçirmişler. Lanet olası herifler size. Gelin bakalım buraya. Ah! Ah! Baltam. Tamam. Tamam, bunu da öldürdük. Tavuk. İzlediğin için kusura bakma bu kadar şeyi saldırıya. Şimdi arkadaşlar neredeydi bu? Aha, orada, tamam. Zırhımıza bakın, zırhımız kırılmak üzere. Bunu Cenk abiye götürüp hemen bir tamir ettirmemiz gerekiyor. Sopalarımız da kırılacak. Bayağı eskidi ya. Of ya. Üf, İnşallah. Aha, bu neymiş böyle? Galiba bu Huggy Wuggy'nin çalıştığı yer. Hemen bakalım. Aha, mavi şeyler var. Kesin Huggy Wuggy'nindir. <laughs> Hemen şöyle bakalım. Vay. Burada aha, gaming. Oyun salonu. Vay, şuna bakın. Burada dört beş tane bilgisayar var. Huggy Wuggy ve arkadaşları galiba burada oyunlar oynuyor. Şu bilgisayarın içine bakın arkadaşlar. Ekran kartıdır, bilgisayarıdır. Bayağı iyiymiş ya. Vay, bu da bayağı iyiymiş. Çok iyi ya. Hepsi çok iyi arkadaşlar. Burayı kapatalım. Vay. Burada PlayStation falan var galiba. Aynen. Xbox var. PlayStation dört var. Burada bir kamera, televizyon, koltuk. Burada şey oyunları var. Aa, dur bunu koyalım. Bir dakika, bunu aldık. Ne yaptık ya? Tamam, bunu buraya koy. Dur, bunu buraya koyma ya. Şuraya koy. Bir dakika, nereye koyacağız bunu? Tamam, buraya koyalım.
Burada dans etme oyunu var. Sağ, sol, ileri, arka, sağ, sol, sağ, ileri, arka. Böyle e- eğleniyoruz burada arkadaşlar. Gayet güzel bir oyun alanı. Burayı da süslemiş. Şimdi Huggy Wuggy'nin özel oyun alanına çıkıyoruz. Nasıl çıkacağız buradan? Buradan bir taktik bulmamız lazım. Çıkış, merdiven alıp geleyim arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin özel tuşu falan mı var acaba? Şuraya bakalım etrafa. Tuş falan mı var ya? Yok herhalde. Acaba hırsızlar burayı mı patlattı? Baksanıza, burada bir blok eksik, burada da blok eksik. Acaba hırsızlar buraya arkadan girmeye mi çalıştı? T N T falan mı attılar? Bilmiyorum. Olabilir arkadaşlar. Neyse. Hemen şöyle kaplayalım. Şöyle merdivenlerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim bakalım. Huggy Wuggy'nin evine özel merdiven de yaptık artık. Bir yüz lira alırız, yüz elmas alırız. Vay. Çok iyiymiş. Çok güzel arkadaşlar. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın.